Vize Randevu Merkezi Anguilla Vizesi videomuza hoş geldiniz. Anguilla vize ücretleri. Eğitim vizesi ile ülkeye girmek isteyen öğrenciler için çok düşük vize ücretleri belirlenmiştir. Tek girişli, çok girişli, turistik veya ticari faaliyetlere yönelik vizeler için güncel ücretleri konsolosluk aracılığıyla öğrenebilirsiniz. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.